Merhaba arkadaşlar, Limon TV'ye hoş geldiniz. Ben Gönül. Bugün yanımda Baby Alive'in Güzel Saçlı Bebeğim adlı oyuncağı var. İsterseniz biraz birlikte kurcalayalım. O oyuncağın içinde neler varmış, aksesuarları var diyor. Kutusunu inceledim ben sizle bunu incelemeye getirmeden önce. Baktığım zaman sizin de göreceğiniz üzere içerisinde de yazıyor. 5 adet aksesuarı var. İşte tokaları var, ek saç var, bir tane tarağı var, fön makinesi var. 3 şekilde saçını bebeğimizin, adı da bu arada Kristin, bebeğimizin saçını yapabileceğimizi söylüyor. Yani ek saçı takabiliyoruz, pembe bir saç var içerisinde. Aynı zamanda saçı yandan toplayabiliyoruz. Aynı zamanda önden örebiliyoruz. Saçını kurutabiliyoruz, fön çekebiliyoruz. Yani stylingini biz belirliyoruz bebeğin. Çok havalı değil mi? Kuaför oluyoruz yani. Bebeğimizi çıkartıyoruz aksesuarlarıyla birlikte. Kutusunu bir köşeye bırakıyoruz. Şöyle göstereyim size. Evet. Şimdi yavaş yavaş açmaya başlayalım. Bu bir fön makinesi. Saçını kurutabiliriz, saçına fön çekebiliriz. İlk önce aksesuarlarımızı çıkartalım, sonra bebeğimizi çıkartalım kutudan. Burada saçına takabileceğimiz ucunda yine pembiş bir saç olan tokamız var. Bir tane ufak tarağımız var. Bir tane de mor olan yine saçına takacağımız, süsleyebileceğimiz bir tokası var. Fön makinemizin yanına koyalım. Onları da daha sonra paketlerinden ayıracağız. Evet, gelelim tarağa. Tarağını çıkartıyorum. Evet, gördüğünüz üzere çok tatlı kalp şeklinde çok güzel bir tarağı var. Yeşil. Evet, bebeğimizi çıkartıyorum şimdi. Evet, bebeğimiz de yavaş yavaş bize geliyor. Şimdi aksesuarlarımızı çıkartalım isterseniz arkadaşlar. Tarağımızı zaten çıkartmıştık. Diğer tokalarımızı da çıkartalım paketinden. Ben çok beğendim bebeği yalnız. Ve son aksesuarımız fön makinamız. Ve fön makinamız.
Kristin'in saçlarını yapmaya başlayalım isterseniz. Bu arada saçları çok yumuşak, çok güzel. Gerçekten gerçek saç gibi. Yani hatta benim saçlarımdan daha yumuşak. Çok güzel. Şöyle arkadan da göstereyim saçlarını size bebeğimizin. Önden şöyle bir şey, tutam toplamışlar. İsterseniz yavaş yavaş şekil vermeye başlayalım. Tokaları da çok güzel. Bir tanesi benim olabilir. Bence olabilir yani. Şu an onun saçını yapıyorken, tarıyorken olabilir. Neden olmasın? Yani kendinize de aksesuar olarak kullanabilirsiniz. Ben çok sevdim. Onun saçını tarayabilirsiniz. Sonra kendi saçınızı tarayabilirsiniz. Çok yumuşak saçları var dediğim gibi ve çok güzel taranabiliyor. Bakın. Hiç sıkıntısız. İlk aksesuarını takalım isterseniz. Pembe saçı takınca nasıl oluyormuş bakalım Kristin. Bebeğimizin ilk önce ek saçını taktık. Ben çok beğendim. Baksanıza pembiş pembiş. Zaten saçlarında da pembişler var. Şimdi diğer tarafında tutamı da örebiliriz. Bugün sana değişik bir saç yapacağım. İlk önce pembe saçını taktım. Sanırım baloya gideceksin. Arkadaşının doğum günüsü varmış. Oraya gidecekmiş. Ama değişik olsun ve herkesten güzel olsun diyor. Canımız isterse farklı bir styling de deneyebiliriz. Saç tasarımı da deneyebiliriz. Çünkü ben onun saç tasarımcısıyım. Siz de aynı şekilde kuaförcülük oynayabilirsiniz. Evet, şu an örüyorum. Siz görmüyorsunuz ama ördükten sonra göstereceğim size. Oo, çok güzel oldu. Oğlum çok güzel oldu. Bakın. Örgüyü daha büyük yapabilirsiniz. Saçı aynı anda takabilirsiniz. Ya da sadece öreceğim, sade olsun, sakin olsun, çok fazla şaşalı olmasın, süslü püslü olmasın derseniz pembe saçı takmazsınız. Onu kendinize takarsınız. Böyle. Benim de saçlarım kıvırcık, çok güzel oldu. Ve saç kurutma makinesiyle de, fön makinesiyle de saçlarını fönleyebilirsiniz. Evet, dediğim gibi değişik saç modelleri yapabilirsiniz. Ördük. Hoşumuza gitti. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Şimdi örüyü bozalım. Saçını toplamayı deneyelim. Bakalım toplayabilecek miyiz? Çünkü 3 şekilde kullanabilirsiniz diyor kutusunun üzerinde. Örebilirsiniz. Aynı zamanda yarım toplayabilirsiniz. Deneyelim isterseniz. Evet.
Dediğim gibi saçları çok yumuşak, çok rahat şekil alabiliyor. Problemsiz bir şekilde. Evet, böyle toplayabilirsiniz saçını. Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Tekrar saçını kurutabiliriz. Bu tarakla da kalp şeklinde olan yeşil tarağımızla da tarayabiliriz. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Şu an saçımda olan pembe aksesuarını. Yani sadece tek aksesuarı kullanmak zorunda değiliz. Farklı şekillere soktuğumuzda saçını aksesuarımızı takabiliriz ve farklı modeller yaratabiliriz bence. Bakın. Şimdi hemen göstereceğim size. Bence çok değişik oldu ve çok hoş oldu. Kendi tarzınızı da bebeğin saçına yansıtabilirsiniz. Gördüğünüz üzere saçını taradık, saçını ördük, kuruttuk. Tokalarını, aksesuarlarını taktık. Kutunun içerisinden, kutuda da belirtildiği üzere 5 adet aksesuar çıkıyor. Bir tane saç, bir tane ufak olmak üzere 2 tane tarak çıktı. Aynı zamanda fön makinesi var ve benim saçımda olan ufak tokası var. Ben bebeği beğendim. Saçlarını beğendim. Çok yumuşak dediğim gibi ama biraz dökülebiliyor. Tararken problem yaratabiliyor. Çok fazla zorlamadan tararsanız sıkıntı yaşamazsınız. Onun haricinde birçok şekle soktuk. Ben dediğim gibi bebeği beğendim. Oynaması zevkli, saçlarıyla oynamak zevkli. Kuaförcülük oynamak istediğinizde, arkadaşlarınızla oynamak istediğinizde bebeğin aksesuarlarıyla birlikte çok zevkli zaman geçirebilirsiniz bence. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızda takip edebilirsiniz. Bir sonraki oyuncakta görüşmek üzere. Hoşçakalın.